Sevgili çocuklar, evet sizlerle yine bir kitap kurdu videosundayız. Bu kez sizlere ne tanıtacağım? Gülsüm Cengiz'in Ayakkabının Öyküsü diye Sihirli Ellerin Öyküleri adlı serisinden bir kitap bu. Evet, seri 10 kitaptan oluşuyormuş sevgili çocuklar. Bugün ben sizlere sadece ayakkabının öyküsünden bahsetmek istiyorum. Ne yapıyorduk hatırlıyorsunuz, kitap hakkında bilgi edinmek için arka kapaktaki bilgileri okuyorduk ama burada bir bilgi yok ama serinin diğer kitapları var. Sizler de onları da okumak istersiniz diye düşündüm. Hemen birkaç tanesine bakacak olursak bakın burada ne diyor? Çikolatalı pasta. Bir başkasında tekerleğin öyküsü var. Bir başkasında ise lamba şişesi ampul oldu diye. Bakın bir başka öyküsü var. Hadi bakalım şimdi artık değil mi? Kapak resmimiz çok ilginç. Sanki kapak resmine baktığınız zaman ne yapıyor? Burada ayakkabı da konuşuyor gibi öykünün içinde, öyle değil mi? Hadi içine bakalım. Evet, kitaba şöyle bir göz atacak olursak. Bakın resimler falan gayet güzel. Anlatım deseniz harika sevgili çocuklar. Evet, resimleyen de Saadet Ceylan'mış. Hadi biraz okuyalım kitap hakkında azıcık, ne yapın? Fikir sahibi olun. Ayakkabının öyküsü. Soğuk bir kış akşamıydı. Cadde ve sokaklar bir an önce evlerine gitmek isteyen telaşlı insanlarla dolmuştu. İnsanlar soğuktan korunmaya çalışarak hızlı hızlı yürüyorlardı. Bazıları da duraklarda sıra bekliyordu. Küçük bir çocuk duraktaki insanlara doğru yürüdü. 10 yaşlarındaydı. Başına geçirdiği eski yün berenin kenarından görünen kıvırcık saçları kapkaraydı. Üzerinde paltosu yoktu. Kendisine büyük gelen eski bir ceket giymişti. Çocuk durağa gelince omzundaki boya sandığını indirip yere koydu. Otobüsün gelmesini bekleyen insanların yüzüne bakıp incecik sesiyle bağırdı. Boyalayalım, parlatalım. Ama kuyruktakilerden hiç kimse ayakkabısını ya da çizmesini boyatmak istemiyordu. Çocuk elindeki boya sandığıyla bir süre durağın çevresinde dolaştı. Umutla bakınıp ayakkabısını boyatacak birinin çıkmasını bekledi. Sonunda kimsenin ayakkabı boyatmadığını görünce boya sandığını omuzuna alıp işlek caddelerden birine doğru yürüdü. Cadde boydan boya ışık içindeydi. Caddedeki direkler renkli ampullerle süslenmiş, bütün sokak lambaları yanmıştı. Çocuk caddenin iki yanında sıralanmış olan mağazalara doğru yürüdü. Mağazaların vitrinleri birkaç hafta sonraki yılbaşı için süslenmişti. Her şey ne kadar da güzeldi. Çam dallarıyla renk renk ampullerle süslenmiş vitrinlerde çeşit çeşit giyecekler, yiyecekler sergileniyordu.
Çocuk bir aş evinin yanındaki pastanenin önünde durup vitrindeki yiyecekleri izledi. Sonra caddeden aşağı doğru yürümeye başladı. Cadde ve mağazaların önleri çok kalabalıktı. İnsanlar sevinçli bir telaşla mağazalara girip çıkıyordu. Ellerindeki süslü paketlerle yürüyüp gidiyorlardı. Çocuk caddenin dar bir sokakla birleştiği köşedeki ayakkabı mağazasının önünde durup ayakkabıları izlemeye koyuldu. Vitrinde çeşit çeşit ayakkabılar vardı. Büyükler ve çocuklar için yapılmış olan ayakkabılar vitrinin çeşitli bölümlerine yerleştirilmişti. Kadın ve erkek ayakkabıları ayrı raflardaydı. Çocuk vitrindeki ayakkabıları izlerken ansızın onu gördü. Çocuk ayakkabıların olduğu bölümdeydi. Simsiyah derisi pırıl pırıl parlıyordu. Yanlarında iri makine dikişleri vardı. İpek gibi parlayan siyah bağcıkları önünde özenle bağlanmıştı. Çocuk vitrindeki siyah ayakkabıya beğeniyle baktı. Ona bakarken ayaklarının ne kadar üşüdüğünü düşündü. Ayağındaki ayakkabı çok eskimişti. Yanları açılmıştı ve su alıyordu. Tabanlarında ve üstündeki deride yırtıklar vardı. O ayakkabılarla okula gitmekten çok utanıyordu. Çocuk gözlerini yumup vitrindeki ayakkabıları giydiğini düşledi. Ah, onları giyebilseydi. Ayakları hiç üşümezdi. Ne güzeldi siyah ayakkabılar. Çocuk daldığı düşten sert bir sesle uyandı. "Dükkanın önünden çekil, müşterilere engel oluyorsun," dedi ayakkabıcının yardımcısı. Çocuk o zaman dükkanın kapısındaki insanları gördü. Simsiyah bir kadın kendisiyle aynı yaşta bir çocuğun elinden tutmuş içeri giriyordu. Çocuk ayakkabı mağazasının önünden çekildi ama oradan ayrılmadı. Aklı siyah ayakkabılardaydı. Bir süre sonra yeniden mağazaya yaklaşıp vitrine baktı. Bakar bakmaz da ayakkabıların orada olmadığını gördü. Evet sevgili çocuklar, acaba o siyah ayakkabıya ne olmuştur? Ne diyorsunuz? Hı? Kim almış onları? Evet bakın, tam da bakın çocuğun çok beğendiği ayak, değil mi? Ayakkabı boyacı olan çocuğun çok beğendiği ayakkabılar. Kim almıştır? Ayakkabının başından nasıl maceralar geçmiştir? Oo, bakın ayakkabı çok da mutlu görünmüyor, değil mi? Neler yapılmış acaba ayakkabıyla? Evet. Peki sevgili çocuklar, kitap aslında şeyi de çok güzel anlatıyor. Bir ayakkabının bize gelene kadar, yani giyebildiğimiz zamana kadar geçirdiği evreyi de harika bir şekilde anlatmış. Yani yazarımız anlatmış. Bakın çok o anlamda da çok güzel bir kitap.
Zaman zaman ayakkabı anlatmış başından geçenleri ve mutsuzluklarını, tabii mutluluklarını da. Zaman zaman da çocuk, boyacı çocuk anlatmış. Evet, kitabın sonunda acaba boyacı çocukla ayakkabı bir araya gelebiliyorlar mı? Hı? Ya da ayakkabı kimin ayakkabısı olduğundan daha mutlu? Evet, bunları da ne yapabilirsiniz? Kitabın içinde okuyarak bulabilirsiniz sevgili çocuklar. Bakın, burada bir çocuk daha var. Çok da mutlu, değil mi? Evet, gerçekten okumaktan büyük keyif alacağınız bir kitap. Anlatımı çok güzel, resimleri çok güzel. Bir çırpıda okursunuz diye düşünüyorum sevgili çocuklar. Evet, bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda, bir başka kitap kurdu videosunda buluşmak üzere. İyi okumalar diliyorum.